Şimdi Vatan arkadaşımızın saldırısına bakalım. Tekrar diyelim. Bakalım şu seviyelerine bir bakalım da. Önce yüz seksen ikinci seviye. Tamam. Vatanın seviyesi kaçtı? Vatan arkadaşımız klanın bizim en iyisi, iki yüz on altıncı seviye. Köyü de çok güçlü. Güzel de savunması var. Savaşları da gayet iyi. Rakip mesela yüz seksen seviye olmuş. Ancak hala mesela hava savunmaları düşük. yüz seksen seviye için. Belediye binası bir kere çok düşük. Yani on dördüncü seviye belediye binasının da savunma gücü çok fazla arkadaşlar. Burada tekli cehennemleri kahramanlık koruması için dondurması lazım. Evet. Bir daha dondurması lazım. Kahraman öldü. Şu tekli cehennem kulesini ya kahramanları korumanız lazım saldırılarda. Çünkü bu oyunda en kritik birlik kahramanlar. Yani kahraman olmadan, yani güçlü oyuncular kahraman olmadan hiçbir şey yapamazlar. Kahraman bu oyunda çok önemli. O yüzden kahramanınızı da korumanız lazım. Kahramana zarar verecek hemen hemen tek şey de şu tekli cehennem kuleleri çok ciddi zarar veriyor. Vatan arkadaşımız bu arkadaşı yendi. Vatanın bir dakika. Şu saldırısına bakalım. He, daha saldırı yapmadı. Evet. Şimdi burada Ömer, Ömer abinin bir saldırısına bakalım. Ömer abi burada kaç? yüz yirmi birinci seviye. Evet. yüz yirmi bire seviye, yüz yirmi bire göre biraz bana düşük geldi ama saldırıları Ömer abinin de güzel oluyor. Rakibe bakalım. Rakip kaçıncı seviye? yüz yirmi iki. Rakiple seviyesi aynı ama rakip ne kadar kötü bir savunma ya. Bu nedir ya? Bu ne arkadaş? Hiç mi oyun oynamadın hayatında ya? yüz yirmi birinci seviye daha kaya saçarı açmamış ya. Çünkü niye? Bilmeyen adamları izliyorlar. Bak yani şu büyücü kulelerini fulllemiş. Şu kuleleri fulllemiş. Arkadaş bunlar boş boş. Onları fullersen böyle seni de çok rahat üçlerler yani.
Güzel bir saldırı yapmış. Mesela şu arkadaş bize saldırmış. Seviyesi mesela bunun iki yüz on birinci seviye. Yani şöyle baktığımızda birliklerine mesela kahramanları yetmiş beş okçu kraliçe, kırk beş koruyucu, on dokuz kraliyet şampiyonu ve elli beş, e, elli beşte barbar kral. Yani güçlü bir arkadaş. iki yüz on birinci seviye. Yani benim bak ismi ne bu arkadaşın? D R H. Bizim seviyemiz kaç? yüz otuz üç. Yani neredeyse adamın seviyesinin yarısıyız. Belki bizden iki sene önce açmış hesabı. Bana yaptığı saldırıyı izleyelim. Şimdi tabi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Öncelikle bakın. Yani seviyemin iki katı değil mi? Şurada X yayı inşaat halinde saldırı yapmayacak rakibi. Şurada Cehennem Kulesi inşaat halinde. Burada Cehennem Kulesi inşaat halinde. Burada X yayı inşaat halinde. Yani buna rağmen arkadaş bizi maxlayamamış. Çünkü arkadaşlar yanlış savunma yapıyorsunuz. Yani seviyenize göre, yani yüz kırk seviyedeki adamların savunmaları gerçekten çok düşük oluyor. Bakın burada zaten adamın işi götüren okçu kraliçe. Çünkü niye? Ya bizim şurada Cehennem Kulesi belki aktif olsa daha iyi olacak ama zaten kahramanı götürüyor işi. O yüzden yapacağınız savunmalar şöyle düşünmeniz lazım. Rakibin kahramanını yok edecek şeyler yapmanız lazım. Bunun için de ya muhakkak şu X yayları ve cehennem kulelerinin maxlanması lazım. Burada mesela şu cehennem kulesi vursa belki okçu kraliçeyi öldürebileceğiz ama cehennem kuleleri vurmadığı için okçu kraliçesi burada bayağı bir iş yaptı. Mesela gördünüz mü bilmiyorum ama şurada şu tuzaklardan kasırga tuzağı da gayet iyi. O zaten okçu kraliçesinde bayağı bir şey yaptı. Yani bizden aldığı yüzde elli dört. Rakip bizim iki katımız. Yarımızdaki oyuncu, kendi seviyemizdeki oyuncular bile çok basit yeniliyorlar. Çünkü arkadaşlar sebebi şu. Ana bina ve araştırmaya önem vermiyorsunuz. Oyunun size bir kere ilk verdiği şu gereksiz savunmaları bir basmaktan kurtulmanız lazım. Mesela şu okçu kulesi benim daha dördüncü seviye. Şunlara bakayım. Bunları da işte mecburiyetten basmışım. Havan bir.
Mesela şunlar kaç? Bunlar o esnada ya ganimet olmadığı için mecburiyetten basmışım. Şu ne? Ne kadar gereksiz bir şey ya. Bomba kulesi. Hiçbir şey yaramıyor. Oyun boş yere vermiş bunları. Tamamıyla boş. Havan. Birinci seviye. Dördüncü seviye. Bakıyorum. Beşinci seviye. Mesela şunları fullleyin. Bakın ordu kampları full olması lazım. Yani bunlar önemli. Bütün ordu kamplarını fullleyin. Sonra şunu atölyeyi yani ne çıkarmak istiyorsanız ona göre fullleyin. Ben şu anda sadece şu şeyi kaya balonunu kullandığım için şey yapmıyorum ama onları fullleyin. Ama şu kuleler bunlar en son. Yani en son şunlar. Şu havan en son havan. Sonra büyücü kulesi, onlar da son. Havan, büyücü kulesi en son geliştirmeniz gereken şeyler. Şu bomba, bu da en son. Ama burada öncelikli olarak kaya saçarı fullemeniz lazım. Sonra cehennem kulesi, X yayı ve hava. Bunları fullledikten sonra şu mayınlar, yani görünmeyen şeyler arkadaşlar. Şu kasırga, bir dakika şurada yani kasırgayı fulllemek lazım. Şu anda fulleniyor zaten. Kasırga, sonra şu tuzaklar. Çünkü tuzaklar, tuzaklardan çıkan elemanlar rakibi bayağı bir oyalıyorlar. Yani şuraya geldiğinde rakip tuzaklardan çıkan elemanlar oyaladığı için bu sefer senin savunman rakibi vurabiliyor. Burada oyalamak lazım. Hatta şu tuzağı ben şuraya alacağım. Çünkü burada şu kulenin önünü biraz oyalasın. Yani rakip tuzaklarla ilgilenirken cehennem kulesi veya savunmanın rakibini vurması lazım. Ben bu savunmayı yeni basmaya başladım arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Bu hesapta hayvanlar